Rize Artvin Havalimanı'nın yapım aşamalarını anlattığım bu 6. videoda yine karşınızdayım. Bu videoda 2019 yılında yapılan çalışmaları sizler için değerlendireceğim. 2017 Nisan ayında temeli atılan havalimanının taş dolgu çalışmaları başlamıştı. 2018 yıl sonunda dolgu çalışmalarının yaklaşık %25'i tamamlanmıştı. Tarihler 2019 Mart ayını gösteriyordu. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Rize ve Artvin illerine hizmet verecek 1 milyar 750 milyon lira maliyeti olan havalimanının yapımının hızla devam ettiğini belirterek artık Rize ve Artvin'de yaşayanlar Erzurum veya Trabzon'a gitmeyecekler. Onun yerine kendi havalimanlarından ulaşımlarını sağlayacaklar dedi. Ayrıca Cumhurbaşkanı Erdoğan kendisinin de memleketine gelirken bu havalimanını kullanacağını söyledi. 21 Mart 2019'da Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi'nde bir programa katılan Türk Hava Yolları Genel Müdürü Bilal Ekşi, Rize'de mikrofonlarımıza şu açıklamaları yapmıştı.
Rize'de bu havalimanına ihtiyaç vardı. Çünkü turizmin gelişebilmesi için, bu bölgede özellikle de yabancı turizmin de daha fazla artabilmesi için bu havalimanına muhakkak surette ihtiyaç vardı. Dolayısıyla bu havalimanları belli bir plan dahilinde bir araştırmayla yapılıyor. İnşallah Türkiye'nin geleceği de açık olduğu için bu havalimanları da zaten kendi görevlerini yerine getireceklerdir.
30 Mart 2019 tarihinde gece gündüz aralıksız malzeme taşınan havalimanının dolgusunda 21 milyon ton taş dökülmüştü. Bu rakam havalimanının dolgusu bittiğinde 100 milyon tonlara ulaşacak. 24 Mayıs projenin %30'unun tamamlandığı açıklanmış. 22 Temmuz'da ise çalışmalarını değerlendiren Rize Valisi Kemal
Dün itibariyle 118 bin ton dolgu malzemesi döküldü. Niye? 2020 29 Ekim'e bunu yetiştirmeye gayret ediyoruz. Ve havaalanımız, bir kez daha hatırlatmak lazım, 3000 metre pisti olan ve şu anda dünyada geniş gövdeli dediğimiz bütün uçakların inebileceği nitelikte bir havaalanı. Bir taze bilgi de üst yapıya ilişkin projemiz tamamlandı.
Gelecek ay havalimanının üst yapı inşaatının ihaleye çıkarılacağını belirtmişti. Ağustos 2019'da dönemin Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Mehmet Cahit Turhan, Türkiye'nin deniz dolgusuna inşa edilecek ikinci havalimanı olan Rize Artvin Havalimanı'nın dolgusunda %40'ı tamamlanmıştı. 24 Ağustos 2019'da Rize'yi ziyaret eden Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Rize Artvin Havalimanı'nın Açılışının 2022'yi bulabileceğini söyledi. 25 Eylül 2019 tarihine gelindiğinde havalimanının inşaatı için taş alınan yerde gerçekleşen heyelanda bir operatör maalesef hayatını kaybetti. Dolgu malzemesinin alındığı taş ocağında meydana gelen heyelanda operatör iş makinesiyle birlikte toprak altında kaldı. Kurtarma ekiplerinin 2 saat süren çalışmalar ardından operatörün maalesef cansız bedenine ulaşıldı. Kasım 2019 tarihinde havalimanının üst yapı görselleri yayınlandı. Yayınlanan görsellerde çay bardağı görünümündeki kule dikkat çekti. 18 Aralık'ta havalimanının %52'sinin tamamlandığı duyuruldu. Daha önce hedef konulan 29 Ekim 2020 tarihinde bu projenin tamamlanmayacağı artık dillendirilmeye başlanmıştı. %52'si tamamlanan projede tarama, dolgu imalatı süren pist, apron ve taksi yolu sahalarında 2020 yılının Mart ayında temel, alt temel ve kaplama imalatlarının başlaması planlanıyordu. Bu tarihte Türk Hava Kuvvetleri'nin bir talebi olduğunu açıklayan Rize Valisi Kemal Çeber, Doğu Karadeniz'in askeri anlamda da hava kuvvetlerinin bazı ihtiyaçlarını karşılayacak olan havalimanı projesinde bazı düzeltmeler yapıldı. Rize Artvin Havalimanı'nda 2019 yılında yapılan çalışmaları bu videoda anlattım. Bir dahaki videoda 2020 yılında yapılan çalışmaları sizlere yine anlatacağım.